Hocam, ergen çocuğum sürekli telefonla, sosyal medyada. Bağımlı mı oldu?
Ortalama bir ergenin ekran süresi ekranın garanti süresinden bile daha uzun olabilir. Şaka bir yana oyun ya da ekran bağımlılığı günümüzde yetişkinler için bile ciddi bir sorunken ergenlerde kaygı ve depresyon riskini artırdığı araştırmalarla kanıtlandı. Yasaklayıcı ve suçlayıcı tutumlarsa çocuğu daha çok ekranın güvenli dünyasına itiyor. Çünkü ekran ne onları eleştirir ne de yetersiz hissettirir. Sadece mutluluk verir. Ebeveyn olarak onlara daha keyifli, eğlenceli ve paylaşım dolu alternatifler sunmanız çok önemli. Ortak etkinlikler, birlikte oyunlar, yürüyüşler ya da keyifli sohbetler ergenin sizinle bağ kurmasını güçlendirir ve ekranın cazibesini azaltır. Onlarla kurduğunuz ilişkinin kalitesi ekran karşısındaki geçirdikleri süreden çok daha etkili. Anne ve baba olarak en çok vakit geçirilmek istenmeyen kişiler olsanız bile arkadaşlarıyla vakit geçirme konusunda ya da üretken etkinlikler yapması için daha teşvik edici olabilirsiniz. Her durumda problem o kadar büyük olmayabilir. Çünkü 2022'de yapılan bir bilimsel çalışmaya göre oyun bağımlılığı yaygınlığı %6'yı geçmiyor. Yani çocuğunuzun oyun bağımlılığı olmayabilir. Hadi siz de anlatın. Var mı? Ekran karşısında ne yapıyor ve ne çözümler buluyorsunuz, bizimle paylaşın.